Ne oluyor?
Nazlı, ben gidiyorum. Kimseyle vedalaşamadım. Kimsenin suçu yok zaten. Seni yarı yolda bırakmak istemezdim. Affet beni. Ama böyle oldu. Ben annemin peşinden gidiyorum.
Yapamazsın.
Onun gittiği yere, onun gittiği gibi.
Bunu yapamazsın. Savaş nerede? Nerede Savaş?
Bilmiyorum, ben geçen gün buraya geldim. Annesiyle ilgili, annesinin ölümüyle ilgili bir şeyler anlattı bana. Ben anlamadım. Çok korkmuş, çok tuhaf gözüküyordu.
Annesinin yaptığı şeyi yapacak. Kendini asmayı düşünüyor Nazlı. Ben onun nerede olduğunu biliyorum. Yürü, yürü Nazlı.
Bugün her şey bitecek.
Aa, çok affedersin.
Aa, erken mi bitti senin işin?
Yok, başka bir toplantı var, üstümü değiştirip gideceğim.
Ya Haluk sen bana böyle davranmaya devam mı edeceksin?
Ee, keyfim yok biraz.
Ya tamam. Eski karının evine gitmen hiç hoşuma gitmedi. A- ama yani merak etmem de mi suç seni?
Ben niye seni merak etmiyorum acaba?
Neyi?
Neyse ya, boş ver tamam.
Bir dakika boş verme, hayır. Ya sabahtan beri bana çok kötü davranıyorsun, farkında mısın?
Ya toplantım var diyorum.
Haluk bana ters davranıyorsun. Başka bir şey var sende.
Ya ke- keyfim yok.
Ya ben seninle konuşmak istiyorum. Benim yüzüme bakıp konuşur musun lütfen?
Ben konuşmak istemiyorum.
Ben konuşmak istiyorum.
Pekala.
Neden atölyeye gittin?
Ne?
Bana okula gidiyorum dedin. Çıktın, atölyeye gittin. Ahmet'in yanına. Neden? Niye bana yalan söyledin?
Savaş oradaydı. Onunla konuşmak istedim ben.
Niye benim haberim yok? Niçin? Ben senin kocan değil miyim?
Ya bilmiyorum Haluk. Ben senin aşırı tepki vereceğinden korktum. Yani çabuk sinirleniyorsun sen bu konuda.
Benim aşırı tepki vermemden korktun ama Ahmet'e güveniyorsun. Benimle hiçbir şey konuşmuyorsun ama Ahmet'e ağlayıp saatlerce konuşabiliyorsun, öyle mi? Yalan mı? Yalan de bana.
Bu ne demek şimdi böyle?
Ben yokken de zaten bayağı bir zaman geçirmişsiniz. Daha evini dekore etmişsiniz. Hatta şu Barış işine bile sen onu cesaretlendirmişsin. Ortak ol demişsin. Yalan mı?
Anlamadım, bunda ne var?
Ya nasıl anlamadım? Neyi anlamadın? Kardeşimle gereğinden fazla samimi değil misiniz yani?
Haluk bu nasıl bir ima böyle?
Konuş dedin, sordun, açtın, söyletiyorsun işte. Tamam, yalan mı?
Bir dakika bir dakika anlamadım ben. Ne yani, Ahmet'le ben mi?
Çok iyi anlaşıyorsunuz. Gereğinden fazla iyi.
Benimle bu şekilde konuşamazsın, tamam mı Haluk?
Arif daha hızlı gidelim lütfen.
Rana Hanım nereye gidiyoruz?
Savaş'ın annesinin evine.
Siz nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Çünkü Savaş'ın annesini tanıyorum. Başına neler geldiğini biliyorum.
Bana anlatabilirsiniz. Lütfen anlatın.
Nazlı lütfen. Bunları konuşacak durumda değilim. Benim oğlumun hayatı söz konusu.
İşte tam da bu yüzden anlatmanız gerekiyor ya. Savaş'ın hayatı söz konusu.
Nazlı, beni zorlama.
Rana Hanım, Savaş'ın annesini nereden tanıyorsunuz?
Üniversiteden arkadaşımdı. Çok yakındık Melek'le. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Melek'in ailesinin durumu pek iyi değildi. Her şeyimi paylaşırdım. Kıyafetlerimi, sırlarımı. Kardeş gibiydik onunla. Birbirimizi çok severdik.
Savaş annesinin ölümünden niye sizi sorumlu tutuyor?
Bu kadar yeter Nazlı.
Yetmez Rana Hanım. Savaş bu yüzden kendine zarar verecek, anlamıyor musunuz?
Sebebi bu değil.
Söylediklerimin doğru olduğunu biliyorsunuz. Savaş bir şeyler hatırladı. Ve doğru cevapları bulmaya çalıştı ama bulamadı. Sanırım eksik bir kısım vardı ve onu şimdi tamamladı. Ve o da sizinle ilgili. Gerçeklerden kaçamazsınız Rana Hanım.
Yeter Nazlı, yeter. Yeter. Aşık oldum. Meleğin nişanlısına aşık oldum. Sedat'a. Melek de kör kütük aşıktı. Evleneceklerdi. Evlendiler. Yıllar geçti. Biz üçümüz bir aile gibi olmuştuk. Birbirimizden hiç ayrılmazdık. Sonra, sonra Savaş doğdu. Ben, ben Sedat'ı benden uzaklaştırmak için elimden geleni yaptım. Ama o peşimi bırakmadı.
Siz Savaş'ın babasıyla...
Biz, biz birbirimizden kopmak istedik ama başaramadık. Yıllarca bunu gizledik. Ve sonra bir gün Sedat Meleğe ayrılmak istediğini söylediğinde
Ve Melek intihar etti.
Haluk'la beraber kurtarmak için gittik. Savaş yanındaydı. Ama yetişemedik.
Savaş bunları mı hatırladı?
Hatırlamış olmalı. Arif, Arif acele et lütfen. Allah'ım ne olur bir şey olmuş olmasın.